Adım adım pijama altı kesim ve dikimi yapacağız. Öncelikle kumaşımı yıkadım ve ütüledim. Esnek olan tarafın eni 1,60, boyu da 2,5 metre. Eninden kumaşı 4'e katlayarak masanın kenarına sıfırladım. Düz boy ipliğini aldım. Belini kendinden lastikli yapacağım için üst tarafa 5 santimden lastiğimi yerleştirip üste dikiş payı vererek kestim. Paça 22 santim, belden paçaya kadar 101 santim yani boyu, bel 24 santim, arka ağdan kenara doğru da 34 santim artı 4 santim. Ön ağdan o 4 santime eksilteceğiz. Keserken de arka ağa doğru hizalayıp keselim. Bel lastiğini esneterek keselim. Kumaşımızı ortadan ikiye ayıralım. Paçadan 1 santimden başlayarak ön ağda 4 santimde bitirelim. Önden belimizi 5 santimden arkaya doğru sıfırlayalım. Ön ağdan da 1 veya 1,5 santim kadar bir oyuntu verelim. Pijamayı hiç bozmadan yandaki iki kısmı dikelim. Sonra iç bacakları dikelim. Belimizin dörtte birini üste yatıralım. Lastiğimizin ölçüsünü bu şekilde alabiliriz. Lastiğimizi birleştirelim. Lastiğimizi 4 eşit parçaya ayırıp işaretleyelim. Gösterdiğim gibi iç tarafa yerleştirip dört tarafından veya daha fazla iğneleyelim. Arkadaşlar, ben burada overlock bıçağını iptal ettim. Lastik altta kalacak şekilde çok sağa doğru yaklaştırmadan gelerek overlock çekelim. İğnelere dikkat edelim. Overlock olmayanlar zikzak dikişi ile dikebilir. Beli de üstten 2 sıra diktim. Çift iğne ile de paçalarını yaptım ve bitirdim. Hazır giyimden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın.